Evet. Bu tarifte kabak sıyırma yapacağız. Yani sıyırtma da diyorlar, kabak sıyırma da diyorlar. Yani nedenini zaten yapılış şeklini anlayacaksınız. Bu şekilde kabuklarını alıp durun. Sonrasında başını da alalım. <clears throat> Şöyle bir soyacak kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü ağzı geniş. Şu şekilde şeritler alıyorsunuz kabaktan. Şu inceliği, uzunluğu bu. Yani çekirdeğe gelmeden dikkat etmeniz gereken şey o. Orta kısmındaki çekirdeğe kadar bunu yapıyorsunuz. Ortasını almıyorsunuz çünkü neden alasınız? Bu orta kısmını atacak mıyız? Hayır. Onunla da mücver yapacağız. Daha sonra. Şöyle dört tarafından çekirdeklere gelmeden duracak şekilde ayrılıyorum. Sıyırıyorum. Sıyırdım. Bunları bu şekilde sıyırdık. Bir tabağa aldık. Taze soğan. Şöyle üç tane yeterli olur. Limon. Şöyle atayım, böyle havalı şovlar yapayım da. Hop. Hop. Taze nane ve dereotu kullanacağımız malzemeler ve de pirinç. Başka da bir şey yok. Yeterli. Bunlar daha önceden yıkandı arkadaşlar. Merak etmeyin.
Evet, doğrama işlemlerimiz bitti. Şimdi taze soğan ve sarımsağı zeytinyağında biraz soteleyeceğiz. Zeytinyağının parasını babam veriyor. Döksün. Bunlar biraz yumuşadıktan sonra pirinci ilave edeceğiz. Pirinci de iyice yıkadım, süzdüm. Sıcak suda beklettim. Çünkü kabak çok çabuk pişiyor. O yüzden pirinci önceden bir tık pişirseniz bile olur.